Düt binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt düde binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt düde binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. Düt binelim. Hadi gidelim. Gezelim görelim öğrenelim. binelim. Hadi gidelim. Gezelim gezerim görelim kaza yapalım. Ah, ah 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 ah. Ah! Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Üstüme düştü arkadaşlar. Videomu beğenen like atmayı unutmasın. Ah! Bunu bilerek kaza yaptım. Bay bay.